Profmet Danışmanlık'tan herkese merhaba. Yeni ve güncel gelişmeler ile sizlerle birlikteyiz. Göç İdaresi resmi web sayfasında yayınlanan en son habere göre, Türkmenistan Büyükelçisi Göç İdaresi Genel Müdürlüğünü ziyaret etti. otuz bir Ağustos iki bin yirmi Pazartesi günü Türkmenistan Büyükelçisi İşankuli Amanlıyev ve beraberindeki heyet Göç İdaresi Genel Müdürü Savaş Ünlü'ye nezaket ziyaretinde bulundu. Görüşmede, Türkiye'de bulunan Türkmenistan vatandaşlarının durumu ele alındı. Görüşmede konuşulan konular ve detayları açık ve net olarak henüz bilinmiyor. Bize göre bu görüşme ikamet izni uzatmaları ve alınan birçok ret cevapları, kaçak kalan Türkmenistan vatandaşlarının durumuyla ilgili olmuş olabilir. İlerleyen günlerde görüşmenin detayları ortaya çıkar diye düşünüyoruz. Siz de yeniliklerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olun ve bizi takipte kalınız.